Ve şu anda Hero Levn yakına kadar geldi. Burada beklemeyi tercih ediyor.
Aman aman, smoke'tan bir kişi bir kaldı.
Arkada bir oyuncumuz hasar aldı. Ruxic taramaya devam ederken Levn'i düşürdü ve tabancaya gerçekten bir hayli iyi başlamış oldular.
Biri bir kaldı, öbürü öldü.
Bu bizim adımıza biraz problem.
Daha görmediler.
Oyunu tekrar kurmak kolay olmayacaktır. Yalnız bu kill alabilir miyiz?
Kaçmam lazım.
Angel müsaade etmedi Deadlock'la. Ve Magnum'u yakalıyor. Angel'ı Deadlock'la izlemek de biraz e, ilginç olacak açıkçası. Bizim için garip olacak. E, Jamppi default'a kurmayı tercih etti. Profe'nin açısında olacak Spike.
Daha C'den X yeni geliyor.
Ve Jamppi de şu anda merdivene doğru hareketleniyor arkadaşıyla.
Oğlum bu beş ve üç var mı ya? Mümkün mü? Çok zor.
Hemen arkasında Sociable. Bize kill lazım.
Olmaması lazım ama
Biraz ardından oynamayı düşünebiliriz. Daha çok City'den hareketlenmek istiyorlar.
beşi de oradan gidiyor.
Ve özellikle e, bu tarz pozisyonlarda dikkatli davranacaklar. Profek'ten gayet güzel bir kill.
Çok güzel kill.
Devamını beklemeyebilirler yalnız. Ağacı kontrol edecekler.
Çözüyor.
Ve şimdi yarıya kadar alma düşüncesi var. Angel'da paranoya atıldı.
Aldı yarıya.
Buraya girmek zorundayız. Yarıya kadar alındıktan sonra. Şimdi Spike'ı bırakıyorlar. üçe üç oldu ama full'e gidilmek üzere.
Çözüyor.
Jamppi bunun önüne geçemedi.
Abi full'e gitti.
Son anda imha geldi maalesef.
Ulan çok iyi oynadık aslında.
Ve Rux için arda arda killleri var. Sociable belki herkesi vurdu ama tabanca roundu Navi'nin olacak.
Abi erken yarılamasak güzel oynadık ha beş ve üçü.
Ve bu şekilde
C'ye doğru net bir execute gelecek gibi ama burada iki tane sentinel savunması var. Artı Raze de geldi. Girmek biraz zor olabilir şimdi Lane. Şöyle güzel bir dash'le beraber site'e girdi ama paranoya etkisi de Jamppi yürüdü geldi.
Güzel utility attık. Güzel utility attık. Ne güzel utility attık lan.
Şimdi arkadan yakaladı ama Angel'ın takası yine Jamppi'den geliyor.
Çok güzel Jamppi. Çok güzel lan.
Hero burada, onu da vuran Magnum vurdu ee, ve bir anda B B L dörde iki ile beraber site'e
üç kişi olan saydı. Bir double sentinel.
yani
yerleşti.
Utility kullanımı deriz.
inanılmaz bir hücum bu.
Ses çok oldu bu sefer de mesela.
Üç kişinin olduğu, iki sentinel bunlardan e, ikisi.
Ve Eco.
Jamppi mükemmel sızdı ama.
Eco kalacaklar.
Yani öyle bir e, hücum gerçekleştirdik ki göz göre göre oldu bu ve e, buna rağmen doğru yerlere güzel yetenekler atarak özellikle bir paranoya var.
Çünkü forcelamışlardı. Eğilecekler. Evet, seyirlemeleri lazım. Kötü olan biz arayamayacağız para için.
Pólvora bunun üzerinde müthiş.
Main tarafında hala bir tane trapleri var. Şimdi Angel Nade'ini gönderdi
Eyvah.
Oo!
lane'den, harika bir headshot geldi Rux üzerinde.
Öldü.
Yalnız Jamppi.
Jamppi son anda kaçtı.
Ölmedi. Ölmemesi çok değerli. Ölmemesi çok değerli.
Plant'ı aldı bir şekilde ama canı oldukça az.
Bir can da kalsa ölmemesi çok değerli.
Heaven'a doğru acaba yürüyecek mi? Oradaki smoke açıldı.
Orbe ultileri var.
Burada biraz sıkışmış durumda. Shao yavaş yavaş gelecek. Şöyle bir yakına doğru shoulder atmak istedi ama şimdi iki tane Heaven, iki tane J-Link tarafından retake başlayacak.
O komboyu ölmemek.
Bu smoke biraz daha işimize yarayabilir.
Aa!
Kafasının üzerinden geçiyor.
Her yeri taradılar, Jamppi'yi bulamadılar bir türlü ve sonrasında Magnum'dan mükemmel bir kill.
Helal Magnum.
Jamppi hala yakında.
Aldık roundu sanki. Aldık. Bitti sanki round.
Gerçekten verilmiş sadakası var Jamppi'nin sanıyorum.
Bitti round. Bitti round.
Ee, ilk aksiyonda da düşmedi, çıkardı
C'ye gidecekler.
beş ve dört. Oğlum oynayamadılar bile.
ivmeyi. Kurtulmayı başardı roketlerden. Burada da üzerine mermiler gelmedi bir türlü.
Ya bir kafayı eğdi böyle. Mermiler üzerinden geçiyor.
Ve üçüncü roundumuzu kazanırken biz, onlar da üç tane silah korumaya çalışıyorlar. Tabii Fracture bizim tercihimiz. Ee, özür dilerim, Lotus bizim tercihimiz.
<laughs> Güzel.
Fracture onların tercihi, birebir değişim.
Güzel.
Jamppi patlamadan kurtulabilecek.
Sıkıntı yok.
İsteğimiz tekrar A'ya gitme yönünde.
Üçlediler yalnız. Over rotate çaktılar.
Drone atılacak.
O abi drone görmedi.
Site'de yeterli bilgi alamayabiliriz. Drone'la süresi bitti çünkü.
Drone hiç görmedi. Drone hiç görmedi.
Oyuncuyu görmedik sanıyorum.
Eyvah.
Magnum smoke içerisinde bekleyecek. Bu smoke'a müdahale
Çok
Eyvah, solda da adam var.
gelebilir.
kalabalık burası.
Yakınında hemen bir tane oyuncu var. Magnum'un zamanlaması oldukça önemli olacaktır. Gelen bir tane paranoya burada. iki tane kill savunma ekibinden müthiş bir paranoya.
Eyvah.
Devamında Sociable bir tane kill aldı ama Navi burayı toparladı şu ana kadar.
Oo. Çok riskli oynadılar ama.
bire iki olacak. Sociable tarafından yapılabilir. Kapıyı açacak Sociable. Bir müdahale gelecek mi? Ruxic'ten geldi. bire bire kadar getirdi Sociable. Hero'nun üzerine gitme kararı gelebilir ama burada daha farklı bir düşüncede Sociable tarafından gösteriliyor gibi Hero durumu anladı.
Abi Hero ölümsüz mü?
Sociable Geçişi yapmak istiyor.
Hero ölümsüz mü? Bana biri bunu açıklasın.
Hero hala kapıda. Sociable buradan kurtulduğu anda büyük bir avantajı sahip olacak.
Toshi çok sever clutch'ları.
Ve bu roundda iyi bir savunma müdahalesi olmasına rağmen şu an avantaj net bir şekilde bizde.
Ultisi var ve roketleri de bu sürede tekrar gelebilir.
Avantaj bizde mi? Bilmiyoruz. O uzakta olduğu için bizde sanırım çünkü.
Yani rahatlıkla yer değiştirecek şimdi. Çok doğru oynadı. Çıktı oradan.
Ten seconds left.
Nerede olduğunu bilmiyor.
Kaos içerisinde kalmak istemedi Sociable bir versus birde.
Spike planted.
Ve şimdi artık roketleri ve ultisiyle beraber çok fazla süresi olacak.
Kameranın üstüne gitmesin ama.
Abi ultisi de var.
Yani Hero açacağını düşünmüyorum kamerayı. Çünkü onun daha önemli şu an öncelikleri var.
Reload atamıyor.
Ee, nerede olduğunu anlayabilmek gibi Sociable'ın.
Çok iyi karar yani Sociable'dan burada.
Yani Hero çok yavaş kalırsa
Uzaklaşması lazım.
Evet.
Olabildiğince uzaklaşması yeterli.
on candan ultiye bile ölebilir.
Fake vermeden Hero'nun burada oynayabilmesi çok zor. Bu fake'i verdiği yetenekleri atacak Sociable Hero'ya bir tanesi çarparsa direkt kill demek bu. Ultiyi de gözden çıkardı. Şu anda Sociable hemen attı ve Hero burada yine geri çekilecek. Bir süresi var Hero'nun ama burada tutulmak zorunda. Sociable
Çok
Sociable sen
tam zamanında
güzel oynadı.
mükemmelsin ya.
geldi.
Sen mükemmelsin.
Mükemmel bir clutch ve tekrar bizi öne geçirdi Sociable bu performansıyla.
Çok iyi clutch.
Gerçekten çok özel bir oyun.
bir ve üç zannediyorum.
Kuma sahipler en azından tabii ki A'yı aldıkları için çok fazla alana sahip olduklarını söyleyebiliriz ama herhangi bir site'e girmeden oyuncu kaybediyorlar.
O kapıyı açacağız sanırım. Kapıyı açacağız.
Ee, ve şimdi işaretlenen biri var.
Açmadık.
Önde bu arada oyuncumuz Perfect canı bir.
Ama Profe'nin canı yok. Eyvah.
Onu kolay yakaladı. A'da başka kimse yok.
Çok rahat giderse.
Kill
B geçişi.
Yoldan geçenleri tutabiliriz.
alınamaması
Yoldan geçenler.
B geçişi.
sıkıntı.
Spike burada.
Şimdi Shaw dikkat gösterir mi? Bir kill aldı burada Shaw.
Bir tane daha var.
Klasik vardı elinde de.
Spike down, attacker spawn.
O kill'i vermeyebilirdik ona sanki be, e, bu, bu pozisyonda Ruxic kendini gösterecek mi?
Spike. Bir tek atlı olun.
Levni ters ayakta yakalayabilir. Bir smoke bıraktı. Dash kararı var.
Smoke'la geçecek.
Ruxic tarayarak gidiyor ve e, burada Plant'in alınabilmesi için burada tabii ki Ruxic'in geçmesi şarttı.
üç ve üç. Her istedikleri her yere
Ya o smoke çok
O geçti.
geçebilecekler abi ya.
e, önemliydi. O smoke olmasa bambaşka bir şeyler görebilirdik ama yine de sıkıntı yok. üç versus üç alınabilecek bir round. Tabii nasıl yerleşeceği önemli
Haydi çocuklar alalım şurayı.
Thirty seconds left.
olacak. Ee, diğer taraftan Hero'nun kamerası arkaya bakıyor şu an.
Yine kuruyorlar. İki şerif göt göteyiz.
Yani o info alınacak mı Jamppi'den?
Planted.
Jamppi aradan sızabilecek mi? Çok kritik orası.
Jump ses verdi zaten. Kameraya sıktı sanırım.
Koalnoop da hemen Heaven tarafına gelmeye karar verdi.
Yani kameraya sıkmış.
Bunu duyduk bu arada. Heaven tarafına aldıklarına dair bir infomuz var. Arkadaki kamera alınmış bu arada.
Roketlerimiz var.
Ve yani sanki site'ler yer değişti gibi şu an.
Backside'a mı?
Savunma saldırıya karşı.
Evet.
O Levin gördü rakibini ama Colon'u burada her şeye rağmen kill aldı.
Evet. Abi. Utility ekstra oldu. Eyvah.
Ruxic'ten gelen bir vuruş var. Jamppi adına bir iki olacak ama smoke'tan çıkmasına Colon'u tarafından müsaade yok.
Eyvah. Neyse sıkıntı yok. İkideki pistoller. Oğlum bizim pistol sesine nazar mı değdi?
Entry aldık.
Lev'de Şerif var.
Dördümüz de klasiğiz. Ne çıkarsak iyi ama işte abi üç kişi vurmadığımız sürece bonus roundda beş silah olacaklar ya.
Ekstra hasar çıkarabilecek mi? Şu an A'da toplu bir savunma anlayışımız, bir hedefimiz var. Yani doğru bir timingle site'a bir anda hamle yapabiliriz. Eğer e, dikkatsiz davranırsa Nevi. Çünkü hep söylüyoruz. E, kompları çok info almaktan uzak bir komp. Sadece şu an drone'u var şu an.
Ya bizim de Teo ile Breach'imiz var.
Roketle falan öldürmek lazım.
Tabancalarla oynasak da yetenekleri çok can yakar yalnız. Ee, iyi tutturursak.
Heaven'a bakmıyor, Heaven'a bakmıyor, Heaven'a bakmıyor. Şimdi baktı Hero.
Abi ne trade aldık.
İkinci oyuncu da gördü bu arada ve Jamppi çıktı pitten.
Fazlası da var Vandal.
Orada alınabilecek bir tane silah var. Hemen şokunu kullandı. üçe dört pozisyon, buradan çıkmak isteyebilirler.
B'ye dönerlerse şerifliler.
Artık bir silahımız da var. Ve hemen B'ye doğru gidiyorlar ama B tarafında da Levin onları bekliyor olacak.
Dev.
Deşi var.
Yani orada Jamppi'den bir headshot geldi.
Ya bir. O Vandal'la kill aldı.
Thirty seconds left.
Ruxic hala buralarda. iki üç pozisyon, bir oyuncu daha gördü Angel.
Çok iyi setup, çok iyi setup, çok iyi setup.
Yalnız Levin şu an B'den sarksa o kadar iyi olur ki.
O tabii dönebilirler diye hala bekliyor B'de.
Yani A'da garanti ve temiz oynamak istiyorlar.
Abi silahımız yok adama.
Şimdi Luxic yavaş yavaş site'e doğru hareketlenecek. Burada önemli olan Magnum'un pozisyonu biraz daha ama Magnum'u kolay yakalar Luxic arkadaşına burada plant aldırmaya çalışacak.
O ne oğlum, koşuyorsun Ruxic.
Lev yaklaşmaya başladı. Simon hemen dibinde iki oyuncu. İki oyuncumuzun da yerini öğrendiler.
Helal.
Harika bir kill Profect'ten bire bire geliyor ve Lev! Eko'yu kazandıran vuruşu yaptı. Lev yerden aldığı bu rifle'la mükemmel bir Eko oynadık.
Bir önceki ok olmadı, bu eko oldu. üç vandalları vardı.
Tabii ki kalabalık olduğumuz yere geldiler.
Çok iyi eko planı ya.
Şimdi Sociable Outlaw ile beraber net bir vuruş.
Hop. Bir vandal düştü, onu yerde alacaklar.
Orada silahlar var hala.
Hop.
Levin yakın mesafe.
Hop.
Wallbang headshot, bir tane daha vurdu Levin.
Rahat.
İki tane wallbang headshot. Döndü Arabi'ye de vurdu.
Ay ay ay.
Son oyuncu da biliyor ama Angel. Kill alsa bile üzerine bir sarsma geldi.
<laughs> Stun'daydı.
Buraya sıkıştı Sociable.
Yerini biliyoruz.
Çıkışını kesmeye devam ediyor.
Nasıl çıkacaksın Angel dedem oradan? Nasıl çıkacaksın?
Armor da yok. Tek mermi yetecek Outlaw'dan.
Nasıl çıkacaksın?
Üzerine şok da geldi ve Sociable bitirdi.
<laughs>
Çok rahat Lane.
A tarafına dikkatliyiz. Oturtma statlarına karşı.
Skora tutunmak için bu kadar kötülerken bu fırsatları tepiyorlar Lev'nin ardından.
Levin operatörle entini aldı. Levin bir daha pikliyor. Levin bir daha pikliyor.
Can
Çok
Levin bir daha pikliyor. Bir daha vuruyor.
yakmaya devam ediyor.
rahat.
Levin her şeyi vuruyor.
Mükemmel operatör killleri bunlar. Ve üçe beş oldu.
Ruxic de öldü. Rakibdeki iki Türk öldüğüne göre bir tık rahatlama işi var.
Levin için.
Hiç aceleye gerek yok. Plant alabilirler. dörde iki retake çünkü. Rahatlıkla yapılabilecek bir pozisyon.
Çok güzel açıya geçti ya. Çok güzel açı.
Yampi çok da beklenmeyen bir yerde.
Açı.
Yani burada Koala main'e bakabilir ama backside'e bakacak galiba.
Üç kişi de beraber oynayacağız. Burada bir vurduğan çok iyi.
Ve tam bakmadığı için Yampi de bu arada ateş etti ama Koala riskli bir hareket olmasına rağmen orada Satchel'la pick kaldı.
Aha. Eyvah. Eyvah. Abi koala yanlışlıkla resmen yani.
Evet, Plant'i o olsaydı ultisi gelecekti. Bu arada orba alayım bekle dedi arkadaşına.
Koala'ya yaklamamız lazım.
Şimdi orba aldı. Plant'le birlikte e, bu orb şimdi ona ulti, özür diliyorum, ulti getirdi.
<laughs> Her şey çok korkunç.
Shao yalnız Profe'yi vurmuş, ulti kill getirmezken Koldurup sıkıştı, sıkıştığı
Profek bir kalmıştı.
Helal Magnum.
yerde onu vuran isim Magnum. Shao yakında.
Abi buraya bakmayabilir miyiz?
Onun da ultisi var. Bu ulti kararını vermedi. Shao'nun yakında olduğunu bekleyecek miyiz, anlayacak mıyız?
Alın şu roundu ne olur. Bakmayabiliriz.
Burayı kontrol ederek geliyor Lane.
Bakacak, bakacak ne?
Görmüş olacak birazdan. Birebir Shao sıkıştı ve Shorty çekti
Çok iyisin lan. Oğlum her
<laughs>
Magnum.
yere bakıyoruz yani vurmasına rağmen shorty çekiyor.
Shao'yu vurmayı başardı. on altı olacak.
Yani çok sakin, çok düzgün. Bu da operatör bekleme ihtimali yüksek.
Önünde çok fazla kredi kalmayacak.
Smoke iki saniye içinde düşecek. üç, iki, bir, Q.
Ve şimdi A'ya çıkma kararı var.
Tamam.
A'ya çıktılar. Ve şimdi Levn operatörle izlemeye devam ediyor.
Sağa geçtiler, sağa geçtiler, sağa geçtiler, sağa geçtiler. Eyvah.
Birçok oyuncu tabii Hobbit'in önündeler ve Hobbit'i kırdılar.
Evet, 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 evet. B'ye gidiyorlar, B'ye gidiyorlar.
Buraya çok güzel bir stun desteği geldi ama C T atılan roketlerden sonra oyuncumuz müdahalede bulunamayacak.
Girdiler, girdiler, girdiler. Ultimiz yok ama yok. Deadlock ultileri var, eyvah.
Plant kararı var. Ee, buradan çıkmak çok riskli ama yani bir
Aa çıkıyor mu? Yampi nereye gidiyor?
Aman, aman.
çıkma kararı var, verdi. Tabii ki iyi bir koordinasyon sergileyememiş olduk bu kafes yüzünden belki de.
Aman.
Magnum kafes kapanırken gördü rakibini ve vurmayı başardı.
Evet, evet Magnum, evet Magnum.
Şimdi dörde dört yakında bir oyuncu var. Ulti gelecek şu an. Magnum yakalamış durumda ve
Abi
Oo çekti
ultiye yakalandı
öbürüne sekti bir de.
Profek'i de.
oyuncumuz. Bu da tabii ki retake'i oynanılamaz hale getirdi ve çok deneyimleyeceğiz artık.
Abi. Tamam, sıkıntı yok, bulmamız var. Oğlum.
Karan Deadlock olduğunu hatırladım bu ultiyle beraber.
Evet.
O kadar deadlocksuz bir maç geçiyor ki aslında Angel'ın ellerinde.
R N G'ler korkutuyor.
Şimdi Lane'le beraber Sociable kaldı.
Ölen adam atmış olsa
Yani orada tabii çok ciddi bir e, iletişimsizlik oldu. Yampi çıkma kararı verirken kimse desteğinde olmadı orada.
paramız yok. Var. Soshi'nin var, Soshi'nin var.
Şimdi kapı
Profek bait diyebilir mi?
Biraz wallbang atacaklar oraya.
açıldı. Bir müdahale gerek. Burada Magnum müdahaleyi
Çok iyisin Magnum.
Arkadaki de öldü.
kendisi yaptı.
ikiye bir, ikiye bir.
Doktor yine devrede. Şimdi Magnum'un killerinin ardından Profek
Mermi bitti.
Harbi yok hop.
Luxic'i yakaladı.
Dodge.
ikiye dört olacak.
Armor da yenileniyor arada.
Ve Kolun'u Neydi var belki ama oyuncularımız ulaşamayacaktı.
Olay yerini terk etti.
Tek Satchel e, takip edebileceği bir yetenek de yok. Hero ile baş başa şu anda. Magnum'dan harika bir iş.
Ace daha gelmedi arkadaşlar.
Wallbang'ler geldiğinde yapabileceği tek şey buydu.
Şu, şu arkadaşın ultisi gelmesin.
Aynen öyle. Yani bir ihtimal hani sıkmazlarsa ekstra yaparım demişti ama bence yine ekstra yaptı zaten yeri belli
Evet.
Şu biraderin ultisi gelmesin.
olmasına rağmen. Valnup bu arada Heaven'a peek aldı ama Heaven'da ikili bir pozisyonumuz var. Üçüncü oyuncu da yakın. Hemen renk tesirli. Bu arada Yampi şokunu attı. Valnup yer değiştiriyor. Tekrar ön tarafa plant almak isteyecek mi diye bakıyorum.
thirty seconds left.
Hayır, arkaya almak istedi. Şimdi bir tane daha dörde iki pozisyon. Bir kere çok yakın geçmişti hatırlıyorsan.
Abi bura çok korkunç ya.
Levin. Hero biraz açılı bekliyordu ve Profect'te son kill'de.
Dikkattir, dikkattir. Nice. on bir sekiz. on iki sekiz oldu.
on ikinci round geliyor böylece. dört tane harita puanı.
Yampin ultisi geldi.
Yani
Hemen Levin smoke'larla beraber açıyı genişletiyor.
Abi buraya operatör bakıyor. Çok tehlikeli her yer.
Şimdi bir harabeye doğru onun ultisi
Eyvah.
aa.
geldi ama Angel yakaladı. Magnum bu arada yine bir
Magnum trade almış.
Spike down A.
tane vurmaya başarmış aradan. Magnum'un çok ekstraları var.
Ve oynayacaklarını anladık mı?
otuz saniye kaldı.
thirty seconds left.
Dönmeye karar verdiler.
O döndükleri yer C ve C'nin içerisinde Um'un ultisi bozulacak yalnız.
Ne olur peek atmayalım.
Bozdu. Bozdu.
Bozulduktan sonra C'ye hala dönmek istiyorlar mı? Dönmek istiyorlar sanıyorum.
David sendeyiz.
İçeride bu arada oyuncumuz şimdi Profek.
yirmi saniye.
Bu roundu bitirebilir, durdurabilir. Onun bu roundu kazandırmasına ihtiyacımız var. Denemeler yapılacak.
İyi vurdu, iyi vurdu.
Wallbang'lerle Profek içeride kalmayı tercih etmedi. on dört saniye, on üç saniye.
Roket var mı lan?
Direkt oturacak.
Elimizde ne var? Roketlerimiz yok. Bir tane bir şokumuz var. Bununla birlikte Spike Plant'ini
Ten seconds left.
Roket yok.
engelleyebilir mi? Yampi attı bu şoku engelleyecek ilk etapta ve kuramadı.
Kuracak, kuracak.
Kuramadı.
Şimdi Spike alıp deneyebilecekler mi?
Kuramadı. Kuramadı.
Yeterli süre var mı?
Kuramadı.
Emin değilim. Bundan zaten engelliyoruz.
Geldi çok iyi oynadık.
Ve Magnum işi bitiriyor.
Magnum.
Fişi çekiyor.
on üç dokuz.
on üç dokuz.
İlk harita bizde.
İlk haritayı B B R kazanıyor.
Yat.
Lotus'u tercih eden bizdik ve gerçekten hakkını vererek oynadığımızı söyleyebiliriz.
Yat.
Daha erken bitebilirdi. İki tabanca roundunu kazandılar.
Hakkını verdik, hakkını verdik. Yani map'in yüzde doksan dokuzunda iyi oynayan taraf. Yani hiç ulan Navi B B L diye oynuyorduk bir map olmadı. Hiçbir noktada. Ee, bir iki yer güzel antler yaptılar. Onlar da boru değil şimdi. Angel Angel var. Abi aman.
Oyuncu görebilir. Şimdi buraya doğru saklandı ve ilk oyuncuyu gördü yalnız ikinci oyuncu derken yani pustukları yerden çıkıp baktıklarında daha avantajlı oldular bir anda.
Oo çok ekstra ve dişten şey yaptılar. Biraz erken hamle yaptık. Oğlum bizim pistol istatistiği yok oldu bugün.
Yani mermi sadece Hero'ya atabildik.
Niye öyle oldu?
Bu noktada üç oyuncumuz.
Bence hiç beklemiyorduk orada olmalarını ya.
Evet. İyi isabetler bulamadılar.
<laughs> Reaksiyon süresi patlattı bittik, pardon.
Ve şu an Angel arkaya bekleyecek iki oyuncumuzun farkında, fight'ı kabul etmek istedi.
Roundu kaybediyoruz ama yine de.
Tabii ki ikiye beş olduğu için arkadaşlarına güveniyor bu durumda.
<laughs>
İki infoyu da aldı bu arada. İlk başta görmemişti galiba.
Hiç hazırlıklı değildim ya.
Ee, sonra bir anda iki oyuncu der gibi böyle kamerasında bir şaşırma gördüm.
Curse olmasın aman aman.
O yüzden Profect'le beraber Magnum birazdan main'e gireceklerdir.
Oğlum pistol istatistiğimiz yok oldu lan.
Tabii burada saklayacak çok bir şey olmadığı için bu tabanca roundunda en azından ulti küreleri şansı, ulti puanları şansı için
Dünyada en yüksek pistol kazanma oranı bizdeyken şu an üçte sıfır bu seri ve ona rağmen ilk haritayı falan aldık iki pistol verip.
Last player standing.
oynayacaklar. Hero üçüncü killini aldı. Son kalan Profek üzerine doğru koşacaklar ve Roxic son kill'i aldı.
Profek orb olsun. N T. üç yarım kalmış oldu, kötü oldu.
Hero'nun da herhalde iki haritadır en etkili olduğu round oldu.
Kafesi kullandılar. Sesler yapılıyor. Bizi zorlayacaklar. Kuledeki oyuncumuz tabii dikkatli olmak zorunda. Şimdi kamera birileri görüldü.
Magnum'un kamerasını kırdılar. Gelen yapışkanlı yakaladı.
Oo.
Magnum'u Nate gelecek. Neyse ki çok deep gelmedi bu Nate ama bu pozisyonu sağlayacaklar. Magnum'un ilk kill geldi sonrasında.
Çok gelmiş.
Koalon'un stun'ı bekledi ama Magnum üzerine yürüdü.
Magnum çok iyi.
Stun'dan da kurtuldu. Hiç hasar almadı Magnum ve iki tane kill'e sahip aksiyon içerisinde.
Sakin, aceleye hiç gerek yok. Ay çok iyisin.
Magnum patlatma arkasında yetmiş canla beraber burada. Hala kalmaya devam ediyor. İp çıkışına doğru. Flash da geldi. Hero yine vurdu.
Magnum!
Evet.
Magnum kör kör.
<laughs>
Shao'dan gelen bir kill var ama artık yeri belli ve Jamppi son skoru aldı.
Oğlum kule savunması. Ay keşke bir kişi daha ölmeseydi. Hasar aldık da olsun.
Jamppi'nin attığı Navi bir tane Stinger çıktı Koala Noob'dan.
Çok temiz round. Aha geç kaçtı.
Dört tane tabanca. Koala Noob hemen girmeye çalışacak. Magnum Smoke'tan öne doğru çıkmaya çalışıyor. Kafesle beraber. İkisinin arasında kaldı. Önden geçen rakiplerini bekliyor biraz ve Magnum Smoke'larda yine çok iyi iş yapıyor.
Magnum! Magnum! Ace at! Ace at! dört vurdu.
Oy!
Öbürü de Profek vurdu.
dört kill'le beraber
Ya
<laughs>
kapattı.
bu arada Lotus'ta da çok iyiydi Magnum.
Net'ten iyi derim.
Evet. Yani
Magnum
Net'ten iyi derim.
şeyleri çok iyi yapıyor. Sentinel'de çok doğru karar vermek önemli bir şey.
Elias'ın nice bağırışı geldi oğlum.
Magnum'la tecrübesini burada hissediyoruz biz verdiği kararlarla beraber.
Oley!
Levin öne doğru çıktı. Mermisini kaçırdı ama Sociable burada Boombot'la beraber.
Ay. Boombot trolledi. Boombot trolledi.
Gelen bir skor oldu Koala Angel'ın da mermileri gelmişti onun öncesinde.
Aim'i alamadı Boombot yüzünden. N T. Güzel deneme aslında.
Yalnız Magnum yine kulede şapkayı fırlattı.
Magnum.
Üç tane arcade oyuncusunun infosunu alacak ve uyu tarafında da Hero artık biliniyor.
Kardeşim bu adamın evi burası, evi. Burada yatıp kalkıyor.
Ve Asayt biraz retake'te.
O kadar önemli kill ki.
Hala kamera var. Şimdi atladı bu arada Jamppi sarsma etkisinde. Gelen bir fade ultisi yeri de belli oldu.
Aman bu ekstra oldu.
Hero bu arada Profi'yi vurdu. İyi bir vuruş.
Çok ekstra vurdu ya, bir de hasar aldı bayağı.
Kamerayı arıyor bir yandan. Hemen önce bir gideyim şapkayı fırlatayım dedi.
Aha.
Levin gelecek ve yine mermisi kaçtı Levin'in.
Abi çok yakın geçiyor her şey.
Levin'in operatör mermilerinin biraz daha isabetli olması lazım.
Hızlı gelmek zorundaydı bu arada, yeri belli olacağı için.
Evet, e, bu
Bu etkiyi yaratması için.
Spike planted.
Right.
Kamera hala anlamadı yalnız <laughs> site'da Magnum'da.
Bir daha işaretledi kamera.
Ve şimdi bu kill önemli sonrasında Hero bir takas buldu ama devamında biz de takas alabilirdik.
Evet. Oğlum Hero ekstra vuruyor ya. Oğlum Hero ekstra vurdu bu.
iki iki olabilirdi aksiyon ve site'deki oyuncuyu sıkıştırabilirdik.
Okey tamam. Bir round o ekstra vursun. Kabul edilebilir.
Şimdi Magnum tekken artık denemek pek mümkün değil maalesef.
Aramız bol.
Magnum hasar vermek isteyebilir. İyi bir ekonomimiz var ama Ruxic bunun önüne geçti ve Navi'den alınan bu round.
N T. Sıkıntı yok. Hero, Hero'ya da round.
Dış tarafında bir operatör takası olmuştu hatırlıyorsan. Yani savunma o yüzden biraz site'larda öğreniyoruz ne zaman nereye geldiklerini.
Ve şu an Levin teki atmış oldu Angela ve Profek.
Oo!
Shao yakaladı. Beklenmedik killer bunlar ama Ruxic smoke'tan çıkıyor arkadaşlarıyla ve e, o da bir skor alıyor.
Ay oğlum smoke'tan çıkıyorlar lan hiçbir şey yapmadan. Beyler.
Profek'te rifle var. Şimdi plant alınacak mı?
Beyler. Ante girdi.
Bir fake verildi ve temizlik yapmaya çalışıyorlar.
Hero yapma.
Hero kantine kadar geldi.
Abi Hero'dan gelen kimse yok.
Arkadan gelen oyuncumuzu duydu mu acaba Hero?
Bir ultimiz nedir? Bir ultimiz geldi.
Spike planted.
Ve atılan yetenekler var. Ee, Sociable.
İki ultileri var.
Şimdi bir ultisi kararı geldi. Raze ultisi açacak. Koala'nın farkında
Boşa gitti
Çok iyi.
değil Profek ve birim ultisi.
Rezult'e.
Profek. Bunun içinde Hero onu yakaladı ve bir ulti kullandı.
Öğrendik bunu da. Abi ama hala kötü değiller.
Ruxic pozisyon almaya çalışıyor. Stun'dan etkilenecek. Ve yanıcını hazırladı şimdi Hero.
Abi.
Oyuncumuzun üzerine doğru gitmeye çalışacak. Parlıyor Hero.
Abi çok önemli
Burada
Harika.
kill.
Sociable mükemmel vurdu.
Zor kill bir de.
Hero yanıcının üzerinde ve Magnum'da takas aldı.
Çaldık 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 çaldık.
Juice mükemmel.
Abi Eko'da planlarımız çok iyi ya. Yani güzel Tuzaklarımız, planlarımız var.
İlk yarı son roundu Angel direkt ultisini attı. Şu an yakın mesafede Lane yedi. E, smoke içerisinden yürüdü geldi ve yakaladı Angel'ı.
Yemedi. Ne oluyor oğlum?
Angel fark edemedi işaretlendiğini yakında rakibinin.
Valorant oynanıyor şu an.
Lane geri çekiliyor.
Valorant.
Fallout üzerine Teorisi geldi. Buradan kaçtı. Üzerine bir de sarsma geldi.
Ay tuzak yaptık ama çıktılar.
Ya büyük yatırımlardı Navi'nin yatırımları.
Eyvah.
Hem e, Fade ultisi hem bir üç ultisi eş zamanlı atıldı ve
Eyvah. A döndüler, A bomboş. Çok boş. Fazla boş.
Ama bomboş A.
biz kill aldık, durdurduk rakibi.
Evet ama A bomboş şu an.
Fazla boş. Fazla boş A.
Sadece kamera var. Çünkü bütün yatırımı A'ya yaptık. Ve Hero yürüyerek girdi.
Girdiler A'ya.
Kamerayı şimdi fark etti, kırdı. Spawn.
altı altı çok iyi olur.
Ama ondan sonra tabii retake'de ciddi bir ultimiz yok. Bu biraz problem olabilir.
E, silahlarımız da çok ideal değil. E, operatör retake'de iyi iş yapmayabilir aksiyonda. Bir ulti kararı geldi bu arada. Magnum çok geriden e, gelecek. Plant'i henüz alamadılar. Şimdi almaya çalışacaklar. Ve hamle var yalnız. Tuba atladık bu süre zarfında ve
Yampi direkt tesirli.
Yampi vur ya.
Rux'un canı kırk iki. Onu vurabilecek miyiz ilk etapta?
Oo!
Yampi.
Yampi müthiş bir geri çek.
<laughs> Sinirle vuruşa bak.
Sociable Kaorup yakaladı.
Tam brain dead dediği an.
Hero kill almış ve Lane sonrasında aşağıya yakaladı.
Ay lane döndü ona.
Hero'nun üzerine gidecek.
Nice. Oğlum Hero onda vuruyor.
Hero'dan güzel bir vuruş belki ama takas Profek'ten.
Hero her şeye vuruyor şu an.
Main'in ne kadar kalabalık olduğunu bilmiyoruz. E, mutlaka oyuncu olduğunu biliyoruz.
Aa baktı gördü bir de.
Zaten round'un başında görmüştük kameradan ama orada Profek Hero'ya karşı yüksek bir hasar.
Çok uzakta. Az kişi olduğumuzu biliyorlar. Profek. T T Agro yaptık.
Şimdi A tarafında da bu arada iki tane Cypher karşı karşıya gelecek.
Güzel stun. Burayı yavaşlattık.
Hero duyuyor.
Hero ne yapıyor oğlum burada?
Magnum headshot attı. Magnum kaçırmak istemeyecektir. Koalnup'tan gelen headshot var. Side'da Levin.
Aa mermiler nerede?
İki tane vurabilecek mi diye baktım. Tekte kaldı. Ve Sociable'dan gelen bir kill var ve Yampi'nin yardımı.
Aa.
Ama Ruxic hemen takasla.
Abi aman.
Ruxic!
Aa! Bir canı
Oğlum yine pistol.
Kafayı
vardı.
Allah Allah.
kaldırdı. İmhadan kafayı kaldırdı, vurdu.
Yani Hero'nun da bir canı vardı. Çok zor bir roundtu
Evet.
İmdat ya.
onlar için ama Hero
dörtte sıfır pistol.
Evet, bu maçtaki dört tane pistol kaybıyla beraber de B B L'in tabanca kazanma oranının ne kadar düştüğünü ekranlarda gördük.
Oğlum düşünsenize. dörtte dört veriyoruz. Niye yüzde altmış? Ulan yüzde altmış bayağı iyi. <laughs> Aslında bayağı iyi yani.
Angel Ecel'le beraber ve hala orada.
Ece sattı. Hop zıpladı.
Profek'ten gelen kill var.
mükemmel.
Üzerine bir bridge ultisi geldi.
Birden fazla vurmasın. Bir de vuramaz.
Koalnup burada. Geri kaçmaya çalışıyor.
Bir de vuramaz.
Kendini saklayabildi. Şimdi smoke'tan yürüyecek, rakibini bekliyor.
Brooksy smoke'tan vurdu.
Magnus smoke'a girmeye çalışınca Ruxic smoke'tan yakaladı.
Abi.
Burada biraz aç göz davrandık belki de.
Ama smoke'tan vurdu abi.
Ee, Konurup burada kendi haline bırakabilirdik ve on dört can Konurup.
Ortaya girdi. on dört.
Çok iyi bir haber bizim için. Yine nade atılacak.
Şu adamın nade'lerini durdurun ya.
Sociable dikkatli olması lazım. Ayağının dibine geldi.
Tamam az hasar.
Biraz hasar aldı ama beklediğimizden de az olduğunu söyleyebiliriz açıkçası. seksen bir canıyla devam edecek.
Burak fight istiyor. Burak fight istiyor.
üç mermi demek bu ve Hero Lane'i yakalıyor maalesef.
Abi hero. Hero.
üçe dört olacak aksiyon bir.
Oo.
Maalesef ulti kullanıldı. Oyuncularımızın pozisyonlarını değiştirebilmesi gerek. Şimdi Sociable yetenekten yakalandı.
Daha sıkışacak buraya.
Profek.
Profek iki vurmuş.
Aa, Profek!
Sociable hala hayatta. Üzerine gelecekler. Yardım var mı? Ruxic'ten önemli bir kill. Sociable'ı bulamadı. Birebir Sociable mı Hero mu? Sociable sıkıştı aksiyonlu durumun farkında ve bir
Bir!
Bir can Sociable.
canla aldı kılıcı Sociable.
Clutch gelince bu adam göklere yükseliyor.
Main'e bizim tarafımızdan atıldı bir smoke bu arada.
Çok trap anam. Çok trap.
Çünkü Cole'unu bunun nerede olduğunu sanırım bilmediğimiz için bu tarz açıları bunlarla kapatmaya çalışıyoruz. Roketler gelecek.
Çekti trap'i.
Hero tam zamanda aldı tuzağını, içeride bir bridge ulti ve Hero'ya ulaşabilir miyiz?
Aha.
Kafes açık, oraya müdahale.
Evet evet.
Jamppi'den gelecek, yetenekler atıldı. Hero kendini aşağı bırakıyor yalnız.
Oo!
Sociable ilkini çıkarmış.
Abi ekstra helal.
Hero hala hayatta, bir tane vurabilir ama sonrasında arda arda killer B B L Esports.
Tamam tamam yaptık yapacağımızı. O kadar farkındayız ki ulti attık üzerine stun attık bu arada.
Yine bu site arka girdi diyebiliriz. ikiye dört olacak. Onur geriye doğru çekilme kararı verebilir.
Bir tane burada ekstra olsun. Onun ekstrası. Lem, Jet Lurk, Jet Lurk, Jet Lurk, Jet Lurk.
Mükemmel veriyoruz. Parçalıyoruz.
Yani sürekli Hero'yu seyrettiğim için tam anlayamadım ne olduğunu round içerisinde ama Sociable çok iyi vuruşlarla beraber site'ı açan oyuncu olmuş.
Jet Lurk. <laughs>
Levin de arkadan geldi. Kolanub'u yakalayınca son kalan Ruxic olacak.
on birinci round.
Yani takım haritanın alt bölgesini alırken bir tarafta üst bölgesini aldı.
Ne oynayacağız bu arada? Güzel olacak bu.
Bakalım.
Jump Picker. Aa görmedi.
Arkadaşlar sonra tabii Angel'ın Fade ultisi var. Ee, yani scroll katkısı veremediği maçta belki ulti ile beraber ölmemeye çalışabilir round'un devamı için.
Ses verdik buraya artık.
Şimdi smoke'lar düştü.
Trap'e dikkat.
B tarafa doğru oyunu hızlandıracağız. Orada Levin side tarafa dash'ini attı.
Anladı.
Arkasında Ruxic var. Smoke içerisinde iki oyuncu. Ruxic bu arada yürüyecek, gelecek ve Hero da Profe'ye vurmuş.
Abi.
Hemen Magnum'dan bir takas gelse bile dörde üç avantaj Navi'de kaldı.
dört ve üç. Fade ultileri var.
Tabi hala silahlar alınamadı ve Sociable'dan çok iyi bir headshot var Kolanub'a doğru.
Sushi. Çok önemli vuruş.
Yalnız main'de Shao var.
İkinciyi beklemeyebiliriz.
Sociable yürüyecek ve Sociable!
Oo! Sushi'nin aldığı kill'lere bak.
Bir kez daha smoke'lardan çıktı, ekstra yaptı.
Sushi'nin aldığı kill'lere bak. Tamam bunu artık yani.
Angel'dan bir headshot geldi Angel. O Angel ekstra yapıyor.
Ya sen hayatında kaç kere şöyle oynadın ya?
Son kalan Jamppi. Ulti ona doğru gelmeyecek. Ama site'de olmadığı anlaşılacak böylece kule tarafında bir yerlerde.
Yemedi ultiyi hemen oraya geri geçiyor.
Tabii kulede olacağını bekleyeceklerdi çünkü yer kalmadı haritada neredeyse.
Süre geçiyor.
Ve şoku yok burada. Göze de göstermedi kendine, bir peek alınabilir. Göze göstermedi, onu orada beklemeyebilirler. Jamppi yaklaşıyor şimdi, bire bire kadar geldi, yarıya kadar alınmıştı ve Jamppi!
<laughs>
Mükemmel clutch, oyuncularımız clutch anlarında devleşmeye devam ediyor.
Ayağa kalktı. Bakalım arada konuştuğumuz şey.
Bir başka harita puanı bizim için şok kurtulamadı.
Oo! Oo, çok güzel setup. Çok güzel setup. Çok güzel setup.
Ölüm tuzağı Şahan'ın üzerinde ve bunu daha önce de görmüştük.
Roketin biri buraya, biri buraya, arada boşluk bırakıyor, stun atıyor.
Mükemmel bir taktik bu.
Buraya aftershock geliyor ama.
Ve bunu yapıyoruz.
<laughs>
Şahan'a güle güle
Killjoy ile beraber yapılan e, kill box'ın bir benzeri aslında Teo yetenekleriyle beraber Angel ekstra bir vuruş diyebiliriz.
Çok klas bir hareket bu arada. Çok kalabalıklar, trade var. Trade var. Trade var.
Levin hemen takası aldı. Ruxic ulti bekletiyor.
Abi Hero vurma artık.
Bu arada Hero Profe'yi yakaladı.
Hero da vuruyor ya. Hepsi burada, B boş.
Vazgeçti. Ruxic hemen smoke'lara çevirecek galiba.
Magnum aldı. Magnum B'yi aldı.
Magnum A tarafı düzeltiyor.
dönmek lazım.
B tarafından çok iyi bir space alınca tüm arkadaşlarını direkt çağırıyor B'ye doğru.
B ultimiz var üç ve üç. Ne olur bir ultileri var.
Çok saydık.
Dikkatli.
Raze ultisi gelecek.
Şimdi ulti bekletiyor. Ulti ile plant'i biraz geciktirmeye çalışacak gibi sanki.
E, plant atmaz ama.
Rent attı. Eyvah, çok iyi.
Levin bu arada oo, Plant'ı almaya karar verdi ama şimdi Magnum Hero'yu vurmuş.
Magnum vurdu. E ultimiz var.
O kadar önemli ki bu.
En azından durum iki versus ikiye geldi.
Kolaydı.
Kolandum'un üzerine doğru Magnum pozisyonu aldı.
Magnum çok iyisin lan.
Son kalan Ruxic artık. Yine çok zor bir pozisyon.
Sociable'da ulti var.
E ultimiz var.
Hemen Smoke'tan şöyle bir tepledi. Dediğin gibi Teo ultisini almış olacak böylece ama şimdi hemen roketlerin geçmesini bekliyor ve Sociable bitirdi.
Roket var mı? Roket yok şu an. Ama Soshi yoluna bakıyor.
on üç onla beraber Navi'ye karşı B B L Esports kazanmayı başarıyor.
on üç on playoff'larda ilk maçımızı kazanıyoruz. iki sıfır hem de iki sıfır.
Ve playoff'lara galibiyetle başlıyor.
Takımımızdan harika bir iş. iki sıfır ile birlikte.
Let's go B B L.